Kıymetli dostlar merhaba. Bugün Yavuz Sultan Selim Çeşmesi'nin önündeyiz. Burası Şems-i Tebrizi Camii'nin hemen çaprazında, çok yakın. Yavuz Sultan Selim 400 sene önce Mısır seferi esnasında Konya'ya uğramış, Mevlevi dergahını ziyaret etmiş. Dergahın ve kentin su ihtiyacının karşılanması için Konya'ya Dutlupınar'dan su getirilmesini emretmiştir. Yavuz Sultan Selim'in Konya'da bu çeşmeden başka 9 tane daha çeşme ve bir de şadırvan yaptırdığı da kayıtlarda görülmektedir. Yani toplam 10 çeşme ve bir şadırvan yaptırmış. Bu çeşme kitabesine göre 1519 yılında Yavuz Sultan Selim Han'ın emriyle yaptırılmıştır. Bu durum Yavuz Sultan Selim'in Konya'da su işlerine çok önem verdiğini ortaya koymaktadır. 1584 tarihli Ankara Kuyut Arşivinde bulunan defterde Yavuz Sultan Selim Çeşmesi ile ilgili olarak zikrolunan çeşmenin menbaı Dutlu köyündedir. Ziraata ve mağdaya kullanılmaya, emre rağmen kullananın hakkından geline, asla şehirhanelerinden gayrı kullanılmaya ifadesi bulunmaktadır. Bu çeşmenin kitabesini Osmanlı Konya'ya bir şey yapmadı diyenlere ithafen okuyacağız şimdi. Buyurunuz efendim.
Birinci satır Emera bi imareti hazel ayn diye başlıyor. Emera emretti. Bi imareti yapılmasını, hazel ayn bu çeşmenin yapılmasını emretti. Es Sultanül Azam, Büyük Sultan, Zillullah, Allah'ın gölgesi diyor. Ondan sonra ikinci satıra geçiyor. Fil alem, dünyada, alemde Allah'ın gölgesi olan Es-Sultan bin Es-Sultan Sultan Şah Selim Han diye ikinci satır bitmiş. Yani Sultan oğlu Sultan Şah Selim Han bu çeşmenin yapılmasını emretti diyor ikinci satırda. Üçüncü satıra geçtiğimizde İbn var gene, İbn Sultan Bayezid Han. Sultan Beyazıt'ın oğlu demiş. Sultan Beyazıt'ın oğlu Selim Han diyor. Azzallahu ensarahu, burada bir dua cümleciği gelmiş. Allah onun yardımcılarını yüceltsin şeklinde. Sonra da yapım tarihi var. Fi seneti sitte ve işrin ve tisamiye. Yani 926. 926 senesi 1519 yılına tekabül ediyor. Böylece bu kitabeyi de okumuş olduk. Allah hepsine rahmet etsin.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.